Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Sabah size sadece çorba yaparken o şeyi çektim. Sonra geç oldu artık. Temizlik yaptık falan, çekemedim. Hivda'yla bayağı yine bir eve giriştik. Bayağı bir temizledik Hivdam'la. Mis gibi yaptık. Çamaşırlarımızı yıkadık. Onları serdik. Bir depoda şey attım kurutmaya. Ayakkabılar vardı.
Şekerlik.
Evet, ayakkabılar vardı. Onları da makineye attım. Hava güzeldi diye makineye attım. İndirdim kurutsun diye balkona. Şimdi yağmur yağıyor arkadaşlar. Çok gerçekten bu sene galiba Almanya'ya yaz gelmeyecek. Hep yağmur, yağmur, yağmur. Vallahi sıkıntı geliyor insana.
Baba.
Basıyor insanı.
Baba.
Şimdi de eşimin yanına gidiyoruz. Çocuklar dükkana gitmek istedi, restoranta gidip orada. Abi?
Ne?
Hadi söyle sen de ne diyordun arkadaşlar, nasılsın? Hala hala de.
Hala.
Burası neresi? Köy.
Evet.
Evet. Reçin.
O
Neresi?
Allah Allah. Allah Allah.
Tövbe tövbe.
Tepe biz nereye geldik?
Biz niye geldik acaba? Burası neresi? Kaybolduk.
Evet.
Hii, kaybolduk biz. Ay ne yaparız?
Baba gidiyor.
Babaya gide gide.
Korkunç var.
Korkunç var değil mi?
Korkunç var.
Korkuyoruz. Babaya gidiyoruz. Hii, korkunç var. Babayı bulabilir miyiz?
Bak bu geliyor.
Kim geliyor?
Amca uçacak.
Uçacak amca. Uçan amca geliyor.
Bir şey beni yiyecek.
No no, seni yemez. Seni öper. Doch. Aşkım benim. Heşim, balım çiçeğim söyle.
Çabuk.
Anne çabuk gidiyoruz işte annem. Aşkım balım çiçeğim söyle. Hele söyle.
Ay gel amca.
Bilal yine salamlı ekmeğini yiyor. Biraz döner istedim salatayla. Sana kola. Hivda kendine pizza mı yaptın? Hivda kendi yaptı bir de. <laughs> Ay yavaş.
Ama ben de yaptım.
Hı?
Ben de yaptım.
Hivda Hanım biz pizzasını kendi yaptı. Bakalım ne pizzası?
Tonfiş pizzası yani.
Tombişli soğanlı.
Soğanlı ve Balıklı.
balıklı. Evet.
Ton Ton balığı diyorsun değil mi?
Havine de pommes yapıyor babası.
Ton balığı.
Anne konuştum.
Olmamış.
Havine de doldur. Ben de yiyeyim vallahi. Hadi afiyet olsun.
Ben çok acıktım.
Bilal'inki hep salamlı ekmek. Hep. Hivdamın ellerinden. <laughs>
Güzel olmadı ama.
Güzel güzel. Havin diyor küçücük. Bak Havin'in ellerine göre küçücük. Tom pişli pizza.
Bak bu senin için. Bunu senin için yaptım.
Vallahi eline sağlık. Da ilk şeyin ikinci değil mi bu?
Evet.
Güzel. Eline sağlık. Böyle senden iyi bir şef çıkar. <laughs> Ay bugün de Aachen'da yürüyüş yapıyoruz değil mi Hivi?
Evet.
Kenarda durun. Rolalar geçiyor. Tahta şey kapı.
Evet. Ne geziyor böyle ya?
Bunlar oynuyor işte. Ha, bugün pazar. Çocuklar eğleniyor. Caddeler boş. Burası bu arada bir köy. Ama büyük bir köy. Ha?
Ay,
Evet. Ha, işte eski evler genelde buradakiler. Vallahi bugün dedik buralarda yürüyüş yapalım. Efendim Havin?
Kola getirmedim.
Kola ne yapmadı?
Kola getirmedim.
Kolo. Gelin bu tarafa gidelim.
Kola diyor, kola.
Gelin.
Araba geliyor. Ha, biraz.
Da top sahasını buldu, hemen koştu. Gel biraz şöyle kenardan gidelim, açık yol var mıdır acaba? Ya da? Ne? Yok. Gel Bilal.
Kapı açılıyor mu?
Nein nein, orada ora kapalıdır. Benim belki şuralarda yollar vardır orada. Burası park. Ha şu ileride var. Gel gel Bilal.
Gel. Arada gideriz. Evet bak burada bir sürü yaprak var. Derenin yanında ama insanın yapamayacağı bir alan. Gel.
Hep orta öyle yapıyorlar.
Evet bayağı hem de olmuş bayağı. Bir de Almanlar öyle şeyler bilmiyor ya, yapmıyorlar da.
Evet, çok ederler öyle.
Onlar da sarma yaprak falan şu büyük. Şu şeyi merdiven tüm şu olmuş. Bak merdiven ağacının yanında incir ağacı var. Ya bak merdivene dolanmış ya o. O incir ağacıyla teleme yapılabiliyor işte.
İncir ağacı.
Evet o incir ağacı. Gel abi. Ahını keşfediyoruz değil mi İvi? Bak kocaman bir ceviz ağacı.
Büyük.
Kocaman.
Oo.
Oh.
Hadi bak büyük.
Arabam nasıl?
Havin gel annenin yanına gel. Arkadaşlar kiraz da bulduk. Havin sen kirazlarına bakayım.
Bakın.
İki tane.
Ya, Alman adam da bize <laughs> yardım etti. Şu ağacı kocaman kiraz ağacı. Şu karşıdaki adam da bize yardım etti şurada.
Katıldı.
Katıldı, o da topladı, Havin'e verdi.
Bana hiç vermedi.
<clears throat> Bazıları tam kırmızı, bazıları biraz şey daha tam kırmızı olmamış ama hepsinin tadı güzel.
3 gündür hep çilek yok anne. Evet, şey kiraz.
Kiraz. Hı.
Bakın ne kırmızı.
Hı hı. Tamam. Havin yesene. Şu abinin elindeki nasıl kırmızı?
Hemen buraya koy, buraya koy, evde yersin.
Hı hı. Çantana koy.
Peki şey ben de çanta getireceğim.
Hı. <laughs> Abinin çantasına ruj krem.
Ben koyayım.
<laughs>
Ben de koyuyorum.
Yani benim gibi koy.
O benim, o benim. Ben buna.
Bir daha bir tane.
Hı hı.
Gel gel sana.
Size bir de pidelerimizi gösterelim. Eşim bayağı yaptı ki eve götürek. Şöyle taze taze. Mis gibi böyle. Havin'in yerinde otur, ben geliyorum. Şöyle. Daha sıcacık oluyor. Şöyle ben size bir göstereyim.
Hadi. Ben bakayım şurada.
Daha duman üstünde kalkıyor yani. Mis gibi. Bu ekmekler gerçekten eşim çok güzel. Bayağı yaptı. Böyle bayağı bir yaptı. Hatta susam da döküyordu. Ben dedim dökme. Şöyle yaptı çocuklara. Ben buzluğa koyuyorum. Buzlukta öyle şunları da yaptı taze. Böyle yufka ekmeği ince. Bunları hepsini yaptı. Buzluğa koyuyorum.
Anne orada bir.
Buzlukta da taze taze çıkarıp yiyoruz.
Başka orada bir.
Arkadaşlar eve geldik. Üstümüzü falan değiştirdik. Havin Hanım üzüm istedi. Ona üzüm veririm. Ben kendime hemen bir kahve yaptım. Değil mi annem? Daha bugün kahve içmediğimi anladım. Yani yeni fark ettim.
Öyle arkadaşlar. <clears throat> Bugünlük bizden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşürüz.
Arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar bunu ben anne kafta aldı. Ondan sonra abla bila gitti, babana gitti. Ondan sonra biz evini
Bilal babasının yanında kaldı. Biz de geldik. Başka biz ne yedik orada? Ağaçta. Biz ağaçta ne koparıp yedik? Kiraz. Hı hı. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.